Merhaba Kova Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Kova olanlar, Haziran iki bin yirmi dördün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak isterseniz hem Instagram adresimi hem de WhatsApp iletişim hattımı buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Haziran ayına. üç Haziran'da Merkür'ün İkizler Burcu transiti ile bu aya başlar olacağız. Sizin daha çok aşk hayatı ile ilgili konularınızı aktive edecek bir ay. Özellikle ilk parti, Haziran ayının ilk partı bu konular biraz daha yoğun olarak duruyor. Çünkü Merkür buraya geldiğinde hem Jüpiter'le kavuşacak, sonrasında aynı gün Güneş'in bir de Venüs'le kavuşumu gerçekleşiyor olacak. Adeta ayaklarınızı yerden kesen etkilerin aşk hayatı ilgili böyle kıpır kıpır kendinizi hissedeceğiniz bir döngüyü tetikleyecek bu kadar gezegenin buradaki yığılımı. Mutlu olmak, aşk hayatı, çocuk sahibi olmak ya da çocuklarla bağlantılı konularda çok güzel gelişmeler vaat edecektir. Eğer kreatif yeteneklerinizle işler yapıyorsanız çok güzel ürünler ortaya koymak adına da destekleyici bir zaman dilimi. Sonrasında burada hazır bu kadar gündem yoğunlaşmışken altı Haziran'da İkizler Burcu'nun on altı derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Bu bahsetmiş olduğum alanlara taze bir başlangıcınız adeta tetikleniyor olacak. Yeni bir e, gönül ilişkisi olabilir. Yani uzun zamandır gönlü boş bir bireyseniz yeni bir aşka yelken açıyor olabilirsiniz. Ya da böyle çocuklarla ilgili bir takım niyetleriniz var ise gebelik adına yoğun bir tetiklenme verecektir. Çocuk sahibi olmakla ilgili güzel bir zamanı gösteriyor. Ya da mevcut bir çocuğunuz var ise ilk çocuğun hayatıyla ilgili yine çok olumlu bir etkide olacak bu yeni ay. Derecesine baktığımızda ise on altı derecede gerçekleşecek. Vedik sistemde Rohini Nakşatrası'na, Batı sisteminde Rigel sabit yıldızına denk gelen bir derece. Ve bu yeni ay Venüs'te kavuşumlu olacak. O nedenle çok olumlu, şanslı, kısmetli diyebilirim. Zaten derecesi böyle hayata dair taze, olumlu bir başlangıç yapacağınızı gösteriyor. Konforunuzu daha çok önemseyerek, rahatınıza biraz da düşkün olarak yapacağınız bir yeni durum var. Her e, halükarda çok şanslısınız e, bu yeni ayla. Özellikle ayaklarınızı yerden kesecek çok olumlu e, bir etkiyi tetikliyor. Derecesi geçmişte sekiz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde tekrardan bir tetiklenmiş. O dönem yaşanan olaylar ve konuların bir benzeri yaşanıyor olabilir bu dönem. Ancak bu dönem şanslı olacaksınız. Kısmetli olacaksınız. Uzun vadede yüzünüzü çok güldürecek etkiler sizinle olacaktır. Bu dönem mutluluktur özellikle burası. Yani mutlu olmak adına nedenlerinizin çok fazla arttığını fark ediyor olabilirsiniz. Dediğim gibi ayaklarınızı yerden kesecek Haziran'ın ilk yarısı.
Sonrasında on yedi Haziran'da Venüs Yengeç burcunda transite başlayacak. Merkür buraya gelecek. Sonra Güneş derken sizin biraz böyle altıncı ev konularınızla ilgili bir yoğunluk oluşturacak. İş hayatınız, iş ortamınız, günlük iş sorumluluklarınız konusunda çok rahatlatıcı bir etki oluşturacak. Eğer çok yoğun bir iş temposunda iseniz bu dönem böyle daha konforlu, daha iyicil, daha rahat bir enerji akışı oluşturabilir. Ya da böyle sağlıkla ilgili bir takım problemleriniz var ise çözüm yolu bulmak adına çok iyi rehberler hayatınıza gelecektir. Burası günlük rutin hayatımızdaki düzenimizi ifade ediyor. Yani günlük rutin hayatınızda bir düzen oluşturmak, buna daha çok yoğunlaşmak, çok güzel hani bir takım düzen kurmak adına olumlu bir zaman dilimi. Ve bu kadar gezegenin buradaki yığılımı adeta ışık tutacak iş ortamınıza. Varsa problemlerin çözülmesi adına ya da böyle mevcut süreçlerde daha akışta ve rayında bir e, gündemi tetikliyor olacak. En nihayetinde iş ortamınızda yüzünüzü güldürecek bir etkiyi oluşturuyor. Sonrasında yirmi iki Haziran'da Oğlak Burcu'nun bir derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor olacak. Sizin biraz kapalı bir noktanızda, on ikinci evinizde. Burası çok irademizi kullanamadığımız, daha çok kadersel plana çekildiğimiz bir nokta. Yani her şey kadersel planda gelişecektir. Çok da irademiz söz konusu olamayacaktır. Bu dönem gizli saklı olaylar, perde arkası durumlar ya da endişe, tedirginlik uyandırıcı bir e, kaygı içerisindeyseniz burada kaygınızı giderici bir netlik olabilir. Bir perde arkası olayla ilgili bir gündem netleşiyor olabilir. Ya da bir şekilde e, sular çok fazla yükseldiyse suların durulması adına bir karar aşamasında olacağınız bir etki. Burası on ikinci ev çok kapalı bir nokta. Aslında biraz kendi içimizde bir şeyleri halledeceğimiz, tamamlayacağımız, arınacağımız, kararlar alacağımız bir etkide duruyor. O nedenle daha çok dış dünyadan ziyade kendi iç dünyamızda bir farkındalık verebilir. Bu dönem uzak ülkeler, yurt dışı ile ilgili eğer niyetleriniz var ise bir vize başvurusu olabilir ya da bir takım girişimleriniz var ise bunu da yine kararlaştıracaksınızdır. Artık buradaki süreçlerde bir e, hal yoluna e, varacaktır. Netleşen gündemler çok yoğun olarak e, duruyor. Bir derece Vedik sistemde Mula Nakşatrası'na denk geliyor. Derin bir bilgi arayışı ve kökten bir çözümdür bu derecenin anlamı. Derin bir araştırmanın sonucunda varacağınız bir sonucu e, gösteriyor. Bu dereceye baktığımızda ise geçmişte yirmi dört Haziran iki bin yirmi bir tarihinde ve yirmi üç Aralık iki bin yirmi iki tarihinde tetiklenmiş. O dönem yaşanan olayların bir benzeri yaşanıyor olabilir. O dönem ve yaşanan konular bu dönem bir artçılığıyla tekrar karşınıza geliyor olabilir. Ancak en nihayetinde o konuların bir benzeri etkisini tetikliyor olacak. Oğlak Burcu'nun bir derecesindeki bu dolunay yirmi iki Haziran'da o konularla ilgili gündemlerde bir ilinti oluşturacaktır. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ee, Haziran ayı Ebcedler hesaplamalarında Ya Semi esması çıkmış. yüz seksen defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.